Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle acuka yapacağız. Bunun için ilk baş malzemelerden başlayalım. iki yüz elli gram ceviz içi, beş adet sarımsak, iki yemek kaşığı biber salçası, üç yemek kaşığı domates salçası. Eğer hazır kullanıyorsanız üç yemek kaşığı, el yapımı kullanıyorsanız iki yemek kaşığı yeterlidir. bir tatlı kaşığı acı biber salçası, bir su bardağı zeytinyağı, bir buçuk su bardağı galeta unu. İlk baş cevizlerimizi bir poşet içerisinde dövüyoruz. Tabii siz robotta da çekebilirsiniz ama çok ince oluyor. Biz dişe gelir şekilde olmasını istediğimiz için tercihimiz biraz daha iri iri olması için poşetin içerisine koyup kavanozla eziyoruz bu şekilde veya bardak yardımıyla. Dövdüğümüz cevizlerimizi kasemize boşaltıyoruz. beş adet sarımsağımızı rendeliyoruz içerisine. Bir tatlı kaşığı acı biber salçamızı da ekliyoruz içerisine. iki yemek kaşığı biber salçası. Biz kendi el yapımı kullandık. O yüzden iki yemek kaşığı domates salçası yeterlidir bu tarif için. bir buçuk su bardağı galeta unumuzu da ekliyoruz. Bir su bardağı zeytinyağı ekledikten sonra bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik, iki tatlı kaşığı kimyon, iki tatlı kaşığı pul biber. Daha sonra bütün malzemeleri kıvama gelene kadar karıştıralım. Bu şekilde on dakika kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Ezdire ezdire böyle bütün malzemelerin birbirine birleşmesi için. Eğer ceviz işleri tane tane kalsın, dişimize gelsin istemiyorsanız robotun içerisine bütün malzemeleri ekleyip çekebilirsiniz. O şekilde de karıştırıp kavanozlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Evet, bu şekilde kavanozlarımızı ekliyoruz. Buzdolabında bir ay boyunca kalabiliyor arkadaşlar. Koyduktan sonra üzerine biraz zeytinyağı ekleyeceğiz. Evet, kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Kahvaltılar için birebir diyebilirim. Çok acı olmadığı için çocuklarınız acıktığında ekmek arası yapabilirsiniz. Ekmek üzerine sürüp süsleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey ve çok harika oluyor. Bence hemen denemelisiniz. Servis yaparken biraz üzerine zeytinyağı eklerseniz daha güzel bir ışıltılı görüntü elde etmiş olursunuz. Bu şekilde süsleme yaparak kahvaltı sofralarınızda renklilik katabilirsiniz. Evet arkadaşlar, verdiğimiz ölçüden bir büyük bir küçük kavanoz çıktı. Biz bu şekilde dolaba kaldıracağımız için zeytinyağı üzerine ekliyoruz ki dayanıklı olsun diye. Evet, şimdi zeytinyağlarımızı da ekledik. Kapaklarını kapatıyoruz. Bu ve bunun gibi güzel tarifler için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.